Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Spastic Gamer. Bilin bakalım bugün Warband'ın hangi modunu oynayacağım. Bir dakika. Tahmin etmeden önce ufak bir ipucu vereyim. 459 gün oyun günüyle oynadığım bir seri. Yani bu durumda bu ne demek oluyor? Saltanat-ı Selçuklu moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu zamana kadar beklettiğim için kusura bakmayın. Gerçekten videolarla alakalı sorunlar yaşıyordum. Şimdi aynı sorunları yaşamamak için video süresini birazcık kısa tutmayı planlıyorum. Sadece ilk bölüm için 15 dakika olacak arkadaşlar. Daha sonra sabit bir şekilde 20 dakika, 21 dakika şeklinde videolar gelecek. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim bakalım en son ne yapmışız. En son dediğimde 4 ay önce. <laughs> Arkadaşlar şimdi hatırlayacaksınız. Tabii canım, sabah ne yediğini hatırlamıyorum ben. Sizden hatırlamanızı bekliyorum 4 ay öncesini. Şimdi arkadaşlar, olan biteni kısaca anlatmam gerekirse ki gerçekten kısaca anlatmam lazım çünkü zamanımız kısıtlı, sadece bir seferlik. İyasa Kalesi'ni Peçeneklerin elinden almıştık. Daha sonra Peçeneklilerin imparatoru, imparatorun adını tam olarak hatırlamıyorum, galiba Duduşan olması lazım. Gelip bu kalede bizi bir avuç adamla sıkıştırmıştı. Biz de onları doğramıştık arkadaşlar ve Peçenek hükümdarlığına son vermiştik. Bunu taraflar kısmına baktığımız zaman da görebiliriz. Peçeneklileri aradan çıkarttık ama şöyle bir sorun var şimdi. Anadolu Selçuklu Devleti haddinden fazla geliştiğinden dolayı, yani ilk başladığımızda arkadaşlar Selim Bey, Melik Kılıçarslan, Salih Bey ve ben vardık ve biliyorsunuz biz Melik Kılıçarslan'la sürekli takışmalıydık. Yani çok küçük bir orduya sahipken Elbiliya Noyan, Rossi Noyan ve Ulusimia Noyan da Anadolu Selçuklu Devleti'ne katılmayı seçti. Anadolu Selçuklu Devleti'nin harita üzerindeki gücü, Kraliyet üzerindeki gücü arttı. Bizans İmparatorluğu ile ateşkesimiz var. Ateşkes 13 gün içerisinde sona erecek. Kutsal Roma İmparatorluğu biz çok güçlendiğimiz için bize savaş açtı. Aynı şekilde Venedik Krallığı da bizi zayıflatmak amaçlı savaş ilan etti. Zaman kısıtlı olunca nasıl konuşacağımı şaşırdım. Yani bu iki krallık bizi zayıflatmak amaçlı bize savaş ilan ettiler. Onlara karşı kendimizi savunmamız lazım. Lakin daha önce benim yapmam gereken ufak tefek şeyler var. Nedir bu ufak tefek şeyler? Karakter raporuna baktığınız zaman arkadaşlar eksi 47 onura sahip olduğumu göreceksiniz. Bu da demektir ki seriyi izleyenler bilirler. Lady Tuan'ı Mahmud bana hayatta vermez abi. Bunun için benim onurumu düzeltmem gerekiyor ki eksi 47 onur nasıl düzelsin? Şimdi arkadaşlar bakın 4 tane kaleye sahip olduğumu görüyorsunuz. Bu kalenin ikisi korunaklı. Şurada haritada göstereyim. Buhçarat Kalem ve adını tam olarak telaffuz edemeyebilirim. Zaten izleyenler alışmıştır. Buhçarat Kalem ve Adana Kalem kesinlikle tam korunaklı. Ancak Kiev yarım yamalak bir şey. İyasa'da da hiç korunak yok. Yani sadece şehir surları var.
Ve burada da 56 tane kaçağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Ben buraya eğer ordumu bırakırsam bunlar gelir beni avlar. Bu durumda en yakın olan kalem Buhçarat Kaleme gidip oradan adam alıp İyasa Kalesi'ne gelip o adamları nakletmeliyim ki kale düşmesin. Hemen Buhçarat Kalesi'ne gidiyorum arkadaşlar. Bu arada Abbas Halifeli de bize savaş ilan etti. Haydi geçmiş olsun. Dayama döşeme, dayama döşeme. Hey! Ama bir dakika. Hayır, hey mey değil. Bir dur ya. Abbasiler bize ne diye savaş ilan etti onu merak ediyorum açıkçası ama benim Adana kalem hemen onların yakınında. Doğal olarak topun ağzındaki isim benim arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Doğu, batı, kuzey, güney her cepheden savaşacağız. Bu tam olarak nereye denk geliyor abi? Haritayı normal Anadolu şeklinde getirirsek. Evet, Abbasiler bize aşağı taraf güney miydi, kuzey miydi? Her neyse. Konya şehrine arkanızı döndüğünüz zaman ne oluyor? Antakya şehri böyle. Neyse arkadaşlar, yani siz demek istediğimi anladınız. Bu taraftan bize Abbasiler bastıracak ki Abbasiler buraya da bastıracak. Yani bayağı bir dağılacağız çünkü Abbasiler içlerde. Abbasiler bize buradan bastıracak. Kutsal Roma İmparatorluğu buradan bastıracak. Venedikliler buradan bastıracak. Her yerden bastıracaklar ve Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bastıracağı en yakın benim Buhçarat Kalem ve Yasa ve Kiev Kalem var. En uzak kale Kiev Kalesi. Bu durumda Kiev Kalesi'ne konuşlanmak daha mantıklı olacaktır. Ama kalelerimin hiçbirini kaybetmek istemiyorum ben. Her neyse. Şimdi stratejimizi konuştuk. <clears throat> İyasa kaleme adam yığıp yeniden asker depolamam lazım ve bu askerleri eğitmem lazım. 3 cephede birden savaştayız ve hemen bakalım acaba bize neden savaş ilan etmiş bu Abbasi Halifeli. Hani gelir gelmez bu bir hoş geldin hediyesi abi. Saltanatı Selçuklu'ya devam edeceğim. Hoş geldin şulak diye böyle bir geçirdiler. Bakalım Anadolu Selçuklu'ya savaş ilan etti. Diğer krallıkları zayıflatmak amaçlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bir krallığı yok ettik. Bunların hepsi de üşüşüp bizi yok edecek. Umarım Padişah Süleyman Şah bu heriflerden korkup savaştan kaçınmaz. Aslında savaştan kaçınmasını isterim. En azından Kutsal Roma'yla barış imzalayalım. Abbasilere girelim. Sonra Abbasilerden Kutsal Roma'ya tekrar gireriz. Venedik Krallığı'nı şu an saymıyorum abi. Adamlar bize ulaşacak da bize dalacaklar da bizimkiler bir atraksiyon yapmazsa eğer Venedik Krallığı bize sorun çıkartamaz. Ha, bu arada arkadaşlar hemen şu kaleme gidip asker ikmali yaparken şöyle bir şeyden bahsedeyim. Videonun süreleri neden kısa geliyor? Şimdi ben YouTube'a uzun videolar attığım zaman, ki bu genelde yarım saat aştığı zaman oluyor. Şöyle hemen bir kayıt alayım. Farklı kaydet deyip şuraya alacağım arkadaşlar. Çünkü ana kaydın bozulmasını istemiyorum. Baktım videoda sorun çıkmadı. Devam edeceğim. Hepsini böyle çat çat kaydedeceğim. Hemen bir kayıt alayım şuraya. Sezon.